Evet sevgili dostlarım, günaydın. Merhaba herkese, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben şimdi patoloji sonucumu çıkmış. Doktorum da bugüne randevum vardı biliyorsunuz. Onu almaya gidiyorum. Yani doktorum ne diyecek? İnşallah güzel şeyler söyleyecek. İçimden öyle geliyor. Kötü bir şey olmayacağını düşünüyorum. Çünkü kendimi iyi hissetmeye de başladım 2-3 gündür. Allah'ın izniyle maşallah bana, maşallah maşallah. İyi hissedeceğim. İyi olacak. Her şey güzel olacak. Şimdi yoldayım. Çok fazla böyle telefonla şey yapmayayım diyorum. Şöyle çevireyim şunu. Yollar bomboş. Şu anda sabahın 7.47'si ve ben yollara düştüm. Gidiyorum bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten güzel sonuçlarla sizlere döneceğim inşallah. Şimdi kanımı verdim. Kanım bir saat, 1,5 saat sonra çıkacak inşallah. Acile gelip veriyoruz burada. Elimize şöyle bir kağıt veriyorlar. Kemoterapiden bir gün önce kan ver gel diye. Acilde de verebiliyoruz. Acilde 1-1,5 saat sonra çıkıyor. Şimdi kanımı verdim. Aç karnına gideyim, şöyle güzel bir kahvaltı edeyim, bir şeyler yiyeyim. Ondan sonra da doğru doktora. <laughs> Evet, sevdiğim bir yere geldim. Bir mola diye bir yer. Gayet güzel. Bakın saat sabahın 9'u. Evet ve tıklım tıklım içerisi, dışarısı. Şöyle şu taraf. Güzel bir yer.
Ya arkadaşlar, bu adam benim kemiğimi oydu, oydu, oydu. Hiçbir şey alamamış. Bakar mısınız? Hiçbir şey alamamış ya. Bu nasıl iş? Bir daha oydurmam kendimi. Oydurmam yani. Nine. Evet sevgili dostlarım, şimdi çıktım doktordan. Maalesef doktorla pek görüşemedim. Asistanıyla görüştüm. Asistanı da şey yaptı. Doktora telefon açıp sordu. Salı günü kemoterapi alacakmışım. Trombositlerim Allah'a şükür çıkmış. Herhalde o yüzden kendimi 2 gündür 3 gündür iyi hissediyorum. 125 bine çıkmış. Trombositlerim 60 binlerden 125 bine çıkmış. Çok iyi. Şimdi bana bir iğne verdi kolumdan. Bu beyaz kan hücrelerim düşük. O beyaz kan hücrelerim için iğne oldum. Bu arada Emel'e geldim. Emel'cim kahve yaptı sağ olsun. O da İstanbul'dan 2-3 gün oldu değil mi geleli sen Emel?
Evet, 3.
3 gün. Ha, 3 gün falan oldu. Ondan sonra işte herhalde bir hafta sonra falan gidecek gene. Gideceksin herhalde gene. Gidecek gene. <laughs> Gene.
Şoför, uluslararası.
Onsuz hiç çekilmiyor burası hiç. Git gel de Karadeniz'e gidelim. Bak bizi bekliyorlar Karadeniz'de.
Uluslararası şoförlüğe başlayacağım.
Karadeniz'de çok bekleyenimiz var ha. <coughs> Trabzon, Samsun, Safranbolu, her yerlerden bekliyor.
Ne güzel.
Rize, Karadeniz'i gezeceğiz. Emel'le geleceğiz. Değil mi Emel? Benim arabaya atlar gideriz. Gider miyiz?
Gideriz.
Hı, gideriz diyor.
Bir de çadır alacağız ya, tepe çadırı.
<laughs> Çadır mı?
Hı hı.
Çadırda mı kalacağız Karadeniz'de, kafamıza yağmur yağar? Olur aslında abi, çadır alalım. Bir bakalım, böyle bir macera yapalım ya. Olur sevgili dostlarım. Emel'im, Emel'im bana köy bulgurundan ne yaptın sen, bir açsana tencerenin ağzını. Aç bakalım, aç bakalım, aç. Oo, çok güzel kokuyor yalnız ya. Kuru domates mi üstündeki?
Evet.
Of, sen kuru domates de yapmıştın. Nerede onlar?
Kuru domatesim burada bak.
Ver bakayım.
İşte.
Wow. Nerede yapıyor biliyor musunuz? Bilmiyorsanız.
Dur. Bir dakika.
Evet, bilmiyorsanız göstereyim hemen. Evet, bu makineye dizdi. Bu açılmıyor değil mi bunun kapağı? Heh, bakın şöyle dizdi. Of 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 of. Kaç paraya aldın Emel bunu? Pahalı bir şey mi?
500-600 falan galiba şimdi.
Ha, çok güzel ya. Her şeyi kurutuyorsun değil mi bunda?
Hı hı.
Süpermiş.
Lütfen çekme. Gel.
Çekme beni. Çekme.
Çekme beni.
Çekme. Kimi izliyorsun orada?
Lütfen çekme. Seni izliyorum.
<laughs> Hangi videom bu? Aa, he, eskilerden.
Eskiler.
Evet Emel'cim teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Ben şöyle kendimi de çekeyim.
Afiyet olsun.
İşte böyle. Yemek yiyeceğiz şimdi. Çok acıktım. Karnım çok acıktı. <laughs> Emel hep diyorlar ki iyi ki Emel var diyorlar.
Ciğerimiz de var.
Seni çok seviyorlar ha.
Ben de onları seviyorum.
Vallahi çok seviyorlar seni. Ben de onu çok seviyorum. Gitti İstanbul'a bir ay gelmedi.
<laughs> Şimdi gene git.
Ben hasta oldum. <laughs> Gelmeyince. Evet. <laughs> Nasıl sevindiler?
Gel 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 gel. Dur.
<laughs>
Dur, tamam tamam, seveceğim seveceğim, dur.
Semaverde çay yapacağız şimdi benim bahçede. Köpekleri Emel'i görünce bayağıdır görmüyorlar. Delirdiler, delirdiler.
Ay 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 ay, çıldırdı çıldırdı.
<laughs> Çıldırdılar, çıldırdılar.
Çıldırdı çıldırdı. <laughs> Gel gel gel, tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Tamam yeter, yeter, kirletmeyin kadın üstünü. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Çıldırdım beni.
<laughs>
Bu domatesler kuruyunca telefon işi yapıyor ya. Köpek gibiydi bak.
Patladı patladı. Suyunu sonra mı koyacağız?
Şimdi koyarım. Bir yansın. Yandı mı?
Yanıyor. Şıkır şıkır çıtır çıtır yanıyor vallahi yanıyor billahi yanıyor.
Hangisi?
Masanın üstündekiler. Evet. Nasıl güzel. Şu odun kokusuna bayılıyorum ya.
Evet.
Çok güzel kokuyor.
Onlar da şey değil mi? Konteyner ev mi? Ne?
Yo, o beton ev.
Blok beton onları.
Aha. Oh, semaverimizden duman da çıkmaya başladı.
Şimdi yangın var diye gelmesinler.
Oh be, küçücük şey o duman, ne olacak o? Şurada kaybolur gider. Allah korusun.
Kaç tane koyayım? Ay çok gözüme. Dur.
Duman mı?
Yandım yandım.
Dumanlar içinde kaldın.
Yandım ben bu.
Dumanlar içinde kaldın.
Hani diyordu ya yandım ben buna diye.
Ama çok güzel kokuyor Emel.
Evet.
Odun nasıl güzel kokuyor.
Demliğimizi de oturtalım. Tamam.
Sizi yaramazlar sizi. Domates yiyen bıdık. Bunlar domates yiyor harbi harbi.
Evet.
Çok enteresansınız siz ya.
Tavukları kıskandı.
Hani gören de var ya aç bırakıyorum zannet.
Hadi bile su.
Vallahi foşur foşur ediyor mu?
Evet. Aynen. Fıkırdadı. Hüsamettin.
Nasıl nasıl güzel gözüküyor duman ağacın şeyin begonvilmin arasında. Ay. Maşallah. Yaktığımız ateşler hep keyif ateşleri olsun.
Amin.
İzlediğimiz ateşler hep keyif ateşleri olsun inşallah.
Amin.
Emel.
Nerede? Beni mi çekiyor?
İkimizi. İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.
Güneşten gözüm de bakamıyorum.
İkimiz bir fidanın güller açan <laughs> dalıyız. <laughs> Tavşan kanı bunlar, tavşan kanı. Manzara. Beğendin mi Doğan abi burayı?
Çok güzel.
Heh, her zaman beklerim.
Burada insan Alzheimer olmaz işte. Hava güzel.
Bahçemizin son domates ve patlıcanları bu seneki sıcağa dayanmadılar maalesef.
Sağlık iklimin için çok iyi.
Bu ne?
Aynen. Yumurta da aşkım.
Aa, hepsini bana mı verdin?
Bizde dolu verilen torbalar dolu gider.
Ha.
<laughs> Sen de bana gitmişsin erişte getirmişsin, bulgur getirmişsin.
İyi öyle olsun o zaman.
Afiyet olsun.
<laughs> Güle güle, afiyetle. Çiçeklerimden başlayayım şöyle ey çiçeklerim. Tavuklar olmasa bahçemiz çok güzel olacak da.
<laughs> Havada kapıyorsun. Aferin sana. Al.
Ah. <laughs>
Aferin sana.
Bir tel çekip ayrı bir yere onları dolaştırsan da olur.
Kimi? Köpekleri mi?
Tavukları.
Ha, tavukların aslında yeri var orada da.
Ama o otlaması lazım.
Çok sıcaklar diye özgür bırakıyorum. Evet, bir de çok sıcak.
Al. Niye vazgeçtin?
Sen ne arıyorsun onun içinde? Pişmek mi istiyorsun? Ha? Kaşınıyor musun? Pişmek mi istiyorsun sen?
Bak kedi de kertenkele mi gördü, ne yaptı?
Girmiş barbekünün içine.
Diyor yanına.
Ne yapıyorsun? Hatunları mı çağırıyorsun yanına? Ne arıyorsun orada?
Yok, o siyah tavuk oraya çıkıyordu, onu engellemek için gitti.
Eşek kafa.
Şu beton dökülen yer ayrı bir adamın galiba.
Hı hı, o kulübenin orası.
Kulübenin mi?
Hı hı.
Şu arsa ayrı mı?
Oha, orası ayrı.
Şunun demirini de maviye boyat boyacı gelince.
Hangi demiri?
Şu salıncağın demirini.
Evet.
Maviş maviş olsun.
Aynen.